Merhaba sevgili izleyicilerim. Yine bir budama videosu ile sizlerle birlikteyiz. Kış mevsimindeyiz. Ocak ayının 29'u bugün. Artık budama zamanı. Biz de bahçemizde değişik ağaçlarımızı buduyoruz. Bahçemizdeki greyfurt ağacımızı kısaca bir budamaya tabi tutacağız. Çok derin bir budama yapmayacağız. Zaten fidan yani 5 küsür yaşında bir fidan ama çok da gelişemedi. Yani biraz da toprağını sevmedi zannediyorum. Her neyse biz şimdi budamamıza geçelim. Greyfurt fidanımızı birlikte budayalım. Evet. Önce şu içerisindeki obur dalları alarak işe başlıyoruz. Evet, şurada var bir obur dal. Evet, şurada bir dalımız var. O dalı almam lazım. Şurada var. Dalı almamız lazım. Biraz da çalılaşma emaresi göstermiş. Yine aynı şekilde şuradaki dalları almam lazım. Değerli izleyicilerim, zaman zaman izleyicilerim makası yanlış tuttuğumu bana söylüyorlar. Makasın doğru tutuluşu bu şekilde elbette estetik olarak ama budama yaparken makasın bu tarafı ağaçta kalan dala gelmesi lazım. Yani dalın ağaçta kalan kısmına buranın gelmesi lazım. Bura gelirse tırnaklı keser. Yani bir dalı ben şöyle keseceksem, şöyle kesersem olmaz. O zaman ne yapmam lazım? Makası şöyle tutmam lazım ki şu düz kesen taraf ağaç tarafına gelsin. Bu kısa açıklamayı da yaptıktan sonra devam ediyorum. Evet. Açıyorum ağacımızın arasını. Bu dalların uçlarını da alacağım ve ağacımızın biraz da büyümesini, hatta genişleyerek büyümesini sağlamaya çalışacağım.
Bir tane meyve var.
Evet, bir tane orada meyve var. Bu dalı kesmeyeceğim. Ucunda bir tane meyve. Onu kesmeyelim. Evet, şu dalı keseceğim ki bu ağacı büyümeye, yeni yeni filizler vermeye sevk edelim. Ağacı bir yürütelim.
Evet, şu oburdalı da böyle almamız lazım. Şuradaki şu çatallanmayı şuradan kesiyorum. Şuna bakıyorum. Çatalı da oradan alıyorum. Şu çatallanmayı da aynı şekilde bitiriyorum. Evet, şurayı da şuradan kesiyorum. Evet. Evet, bunu alacaktım ama burası fazlaca açılacak. Şimdilik almıyorum. İlerleyen zamanda önümüzdeki seneki budamada inşallah alırız. Değerli izleyicilerim, bu videoda, kısa videoda sizlerle greyfurt budaması üzerinde durduk. İlgilenen izleyicilerim için, merak eden izleyicilerim için umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek ümit ve dileğiyle. En güzel günler, mutlu yarınlar sizlerin olsun. Hoşça kalın.